Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki sürpriz göstereceğim. Birincisi, yani tam üç tane sürpriz göstereceğim. Üçüncüsü çok komik. Birincisi bu. Bir de bu papit geldi. Tamam şimdi. İkincisi de bu. Bir papit daha geldi. Şimdi en kötüsü, en iğrenç ve en komiği de bu. Bakın. <laughs> Bu benim arkadaşımda da var. Tabii bunu şey yırtılmış, o yüzden bir çıkarmıyor. Şimdi ikisi, şimdi ikisiyle beraber oynayacağım. Ondan şimdi ilk önce kareyle başlayalım. Şimdi ses çıkaran yerinde ikili ikili yapacağım. Of, olmadı bu. Heh. Evet arkadaşlar, gayet de güzel oluyor şu anda. Evet. Basıyorum, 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 gidiyorum. Şimdi evet arkadaşlar, bunlardan orijinalini aldık biz. Yani gerçeğini. Evet arkadaşlar, çok güzel ama gerçekten de, gerçekten de çok güzel. Evet arkadaşlar, şunları da yaptık. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci popitimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ben burada ses çıkaran yerinden başlayacağım. Bakın. Arkadaşlar bir dakika, şey yapamadım. E, şu anda tele, video çektiğim için o yüzden şey yapacağım. Bakın. İşte böyle. Oh. Kaçtı, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi de diğer kakalı olan şeyi geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bakın. B, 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 B. Evet arkadaşlar, bunun da altı açılıyor aslında da onun içinde şeker var ama e, şekeri kardeşim çıkartmış, o yüzden. Bu iğrenç bir şey olarak koklayın. Ben koklayayım bir dakika. Oo. Biraz kötü kokuyormuş, biraz da güzel kokuyor. Neyse arkadaşlar, artık videomuzun da sonuna gelelim. Ee, siz bunlardan hangilerini en çok beğendiniz? Yorumlara yazın. Görüşürüz.